Amerika Birleşik Devletleri şimdi bugün itibariyle Çin'den ithal edilen ürünlere uygulanan vergiyi %104'e yükseltti. Dün Donald Trump dedi ki Çin benimle konuşmak istiyor, pazarlığa oturmak istiyor ama nasıl geleceklerini bilmiyorlar. Tam tersi bugün Çin'den misilleme geldi. Sanki bir açık artırma usulü gibi Çin'de ek olarak %84 vergi uygulama kararı aldı Amerika Birleşik Devletleri'nin. Ama dün itibariyle Donald Trump'ın yorumu çok avantajlıyız bu durumdan dedi. Çünkü ithalatı devam ediyor. Dolayısıyla günlük her gün 2 milyar dolar kazanıyoruz benim bu kararımla birlikte dedi.
$2 billion a day.
Gümrük vergileriyle bir servet kazanıyoruz. Günde 2 milyar dolar. İnanabiliyor musunuz? Bana günde 2 milyon dolar demişlerdi.
ABD, Çin'e yönelik ticaret savaşında yeni bir cephe açtı. Çin'e uygulanan vergilerin oranı %104'e yükseltildi.
That China is reducing.
Şu an Çin %104 vergi ödüyor. Bunu bir düşünün. %104. Çok gülünç. Fakat onlar bize %100, %125 vergileri uyguladı. Birçok ülke bize sağdan soldan vurdu.
ABD Başkanı Trump, Çin'i Yuan'ın değerini düşürmekle suçladı. Çin'in anlaşma yapmak zorunda kalacağını iddia etti.
Bizimle bir noktada anlaşma yapana kadar bu sürecek. Ama bir noktada Çin anlaşma yapacak. Gerçekten anlaşma yapmak istiyorlar. Fakat gururlu insanlar oldukları için nereden başlayacaklarını bilmiyorlar.
İthal ilaçlara da vergi getirileceğini söyleyen Trump, birçok ülkenin görüşmek için sıraya girdiğini söyledi ve tam da bu sırada çok tartışılacak bir cümle kurdu ve küfretti.
Because I'm telling you, these
Vergi koyduğum ülkeler arayıp <laughs> öpüyorlar. Anlaşmak için ölüp bitiyorlar. Lütfen, lütfen anlaşalım sir. Ne istersen yapalım.
dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
ABD'nin yeni vergilerinin devreye girmesinin ardından Çin'den sert yanıt geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı ABD'yi zorbalıkla suçladı. Bu zorba davranışa asla boyun eğmeyeceğiz ifadesini kullandı.
严正的立场。
Ticaret savaşı istemediğinin altını çizen Çin yönetimi sonuna kadar mücadele edeceğiz diyerek bir kez daha ABD'ye meydan okudu. Asya borsaları ise yönünü yeniden aşağı çevirdi. Japon borsası Nikkei %4'ün üzerinde düştü. Dolar G10 ülkeleri para birimleri karşısında değer kaybetti. Petrol fiyatları ise 2021'den bu yana en düşük düzeyi gördü. 57 dolara kadar geriledi. Trump'ın ek gümrük vergilerine Avrupa'dan da tepkiler yükseliyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, ABD'ye yanıt vereceğiz dedi.
Bu çok basit. Fransa ve AB olarak hiçbir zaman kaos ve yüksek vergi istemiyoruz. Ekonomimizi savunacağımızı söyledik. Eğer %20 vergi olursa biz de yanıt vereceğiz.